Anamın evi kira. Benim baraka beş para etmez. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne demek bilmiyorum? Bu hayatta en iyi neyi biliyorsan onu yapacaksın savaşı. Box. Box, box, box. Benim babam pehlivandı. Erken öldü. Kalpte. Çalışıp para kazanmak zorunda kaldım. Cemal Kamacı, Muhammed Ali. Efsanelerimdi benim. Allah vergisi işte. Çıktığımız armaçta kurduğumuzu yatırdık. Yeşim'le de liseye giderken tanıştık. İlk görüşte aşktı bizimkisi. Bundan maçına çıkacağım gece. Hayatımın dönüm noktası oldu başkasının yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz sanırmış. O gece öğrendim bunu. Aşkım kazandık mı? Sevgilim, duaların kabul oldu. Şampiyon ve aç bir halde sana doğru geliyorum. Dolmalarım hazır mı? Sevgilin ve dolmalar hazır şampiyon. Kaç dakika? 45. Ay. ...yaşımı kaybettim ben. <laughs> Eğer Tahsin Karan'ın şike teklifini kabul etseydim... ...karım hala yaşıyor olurdu. <laughs> Anam. Engel oldu bana. Oğul dedi. Senin de acını görürsem... Yüreğim dayanmaz dedi. İspatlayamam. Ama adım gibi eminim onu öldürdüler. Tahsin Kara ve adamları. Sürpriz. Peki Savaş Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Var. Sinkara, Kara. Ufacık çocukları alıp yanına kullanıyorsun. Kimi dövüştürdüğün boksörün oluyor. Kimi yanında fedain. Buradan sana meydan okuyorum. İstediğin boksörünle dövüşmeye hazırım. Ben deli ormanlıyım.